Evet, ağzından bayağı kan akmış halde kurumuş 2 tane 2 gün.
Hayır.
Kabul edelim. İş sahibi, iş yeri sahibi ve
Bir haftadır kendisinden haber alamıyorum. Ben de merak ettim. 155 birimlerini aradım. Eve geldiğimizde eksi şekilde bulundu. Eksi olmuş yani. Bir hafta öncesinden beni bir aradı. Kollarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor. Acaba ben korona mıyım ki dedi. Ben de bir doktora git dedim. Gidemiyorsan ben götüreyim dedim. Yok ben kendim giderim sabah dedi. Ondan bu yana haber alamadım.
Şöyle şey soralım.